Evet Evet arkadaşlar, şu an kardeşimle birlikte bunu deneyeceğiz.
arkadaşlar.
Bilenler varsa yorumlara yazsın. Bir tadacağız. Şu an part 2'deyiz. Part 3'ün gelmesini istiyorsanız 11 like gelsin.
Bir de kanalımıza abone olup ve bildirimleri açın. O kadar yeter yani.
Tamam Reza, abartma.
Şimdi deniyoruz ben tadı nasıl. Topçuk halinde ben nasıl?
Dur, açamıyoruz.
Abi açmaya yardım edeyim mi?
Açarız.
Abi 3 saniye, 4 saniye, 6 saniye.
Hayır. Burada. Evet arkadaşlar, açtık. Oha!
Ben de bakacağım.
Arkadaşlar! İçinden bir kiraz gibi bir şey çıktı, dur.
Tamam mı? Çok güzel hatta.
Sert ama
Yani güzel. Arkadaşlar çok oldu.
Arkadaşlar çok güzel. 10 üzerinden 9 veriyorum. Hadi bay bay.